Abi sen ne diyorsun? Hani ıskalamıştı babam?
Ya ne bileyim 40 yılda bir denk getirmiş işte. Konuşacağınıza gidelim. Çocuk kan kaybından gidecek oralarda çabuk.
Yürü yürü yürü.
Yenge ambulans ara çabuk.
Ambulans karışma ben halledeceğim.
Allah'ım sen Kuzey'i bize bağışla ya Rabbim.
Kuzey! Kuzey! Abi nerede bu?
Kızım aşağıda sokağın aşağısında dedi burada.
Anam! Kuzey! Kuzey!
Kuzey!
Kuzey!
Haydi yürü.
Sefer dur.
Kuzey!
Allah Kuzey ya.
Kuzey!
Kuzey!
Ne oldu?
Kuzey! Kuzey iyi misin?
Nefes alıyor. Kızım bak hemen yapıştı pampamaya çık. Nefes alsın. Oğlan nefes alıyor tamam.
Seferim bir dur.
Kuzey yaran nerede?
Yaram içeride, kalbimde.
Kuzey dalga geçme. Nereden vuruldun söyle.
Sol yanımda.
Bak hala dalga geçiyor.
Kızım sol yanımdan vuruldum işte.
He.
Aa bak.
Ay anam çok fena görünüyor.
Abi aha haydi gir koluna da hastaneye götürelim hemen haydi.
Yavaş. Yok yok. Hastane olmaz, eve götür. Hastaneye gidersek Yaşar amcanın başı belaya girer.
Girerse girsin. Görsün bakalım adam vurmak neymiş.
Yıldız şu an sakin olur musun lütfen?
Ya abi nasıl sakin olacağım görmüyor musun Kuzey'in halini?
Yıldız eve götürün beni. Kurşun içeride değil, kendimiz hallederiz.
He, kendi halledecekmiş. Ya mikrop kaparsa?
Kızım başlatma mikrobunu ya. Tamam eve gidiyoruz, ben doktor çağırırım eve. Hadi Pampa kalk.
Ya abi sen bunun lafına ne bakıyorsun? Haydi gir koluna götürelim hastaneye diyeyim sana.
Yıldız eve gitmek istiyorum dedim lütfen.
Ya adamın nefesi tükendi yeter. Pampam ne diyorsa o. Pampamın dediğinin dışına çıkılmayacak yani. Pampa geliyorum yüklen bana. Çekil.
Hadi.
Hadi gel.
Yavaş. Tut tut.
Ay. Ay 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 ay.
İçe kanadıysa çok kötü. İçe kanadıysa büyük sıkıntı ya.
Hadi böyle Yavaş yavaş abi ha.
İnşallah dışa kanamıştır ha.
Yavaş.
Tamam ya tamam.
Gel. Gel. Gel.
Yavaş yavaş az zorlama.
İnşallah hiç kan yok içe kanamış ha.
Gel gel.
Yavaş abi ha yavaş yavaş yavaş.
Acık sussan da iş yapsan. Bırak zaten bir işe yaramıyorsun. Kıracaksın çocuğun bir anını.
Ya asıl abi sen tuttun da ikiye ayırdın adamı. Sen bırak.
Kızım ben taşırım pampam. Çık bak halılarımı mahvettin ya Yıldız.
Ya abi adamın yarasını açtın. Sen nasıl bırak şunu.
Kız ben ne tarafından? Ha bu hayret bir şey. Çek bırak çek elini. Ben taşırım.
Allah'ını seven beni oturtsun.
Tamam bak adam ben zaten oturtmaya çalışıyorum.
Tamam tamam haydi gel.
Pampa gel. Geri geri gel.
Aa şöyle arka arkaya.
Nahide var mı daha?
Gel yavaş.
Arkamız.
Nahide sen şey yap.
Yavaş yavaş yavaş. Çok yavaş.
Geldik ya Yıldız.
Otur ha.
Yavaş.
Tamam ha.
Sefer gel buraya gel.
Nereye geleyim ya?
Aha. Ay. Yenge haydi ha doktoru ara çabuk ha.
Ne bu gürültü be? Ne oluyor lan burada? Bu herifin ne işi var burada?
Ne işi olacak baba? Vurdun ya adamı kan kaybediği.
Ha vurmuş muyum kız?
Gördün mü Hanife? Kocan attığını vurur bak, gördün mü?
He, gorayım gorayım.
Bir de bununla övüneyim misin baba? Adamı az daha öldüreydin.
Vallahi doğru diyorsun. Tam vuramamışım demek. Şimdi vuracağım.
Ya, baba saçmalama.
Babacığım bir dur ya. Doktor çağıralım.
O zaman ne diye getirdiniz eve kızım bu adamı? He? Niye getirdiniz? Baban delirsin bir daha vursun diye mi?
Hayır anne. Babamın başı yanmasın diye Kuzey hastaneye gitmek istemedi. İşin içine polisler karışır. Yaşar amca da ihbar edemem dedi.
Allah Allah. Beni düşünmek bu mal değneğine mi kaldı? Neyse cezamı çekerim ben. İyi o zaman bir daha vuracağım.
Baba yapma artık.
Yeter Yaşar Bey ya. Yeter, adam kan kaybediyor zaten. Siz de doktor mu çağırıyorsunuz? Ne yaparsınız? Haydi. Haydi yapın haydi.
Haydi haydi.
Neyse. Merhametli adamım da bu seferlik canını bağışlıyorum şunun. Çağırın doktoru da alsın götürsün bunu.
Seferim hangi doktor çağıralım?
Nahide ne istiyor? Çağır. Hangisini çağırırsan çağır.
Ya ateşine baktırmayacağız ya, kurşun yarası için çağırıyor.
Tamam o Cihan'ı çağır. Cihan gelsin. Kayınçosu bakacak yani.
Hangisi o? Şişman mı hoca?
Evet baba o şişman olan.
Hayır fena değil.
He, doğru dedin, doğrudur. Arayayım.
Haydi çabuk yenge, haydi kurban olam ya.
Sen de al bunu götür evine, gözüm görmesin. Hadi evine mi götüreceksin? Ne yapacaksın sen yap hadi.
Sen nasıl istersen babacığım.
Bana buba deme lan, bana buba deme.
Ben baba demedim zaten, baba dedim.
Bak vallahi seni gebertirim ha.
Demesene deme yani bir şey ya. Deme oğlum sen de hadi. Tamam baba.
Ula yine mi vurduracaksın kendini? Haydi yürü, hadi kalk.
Kalk.
Çok yakında babam olacaksın, göreceksin.
Olmayacağım ulan. Ölürüm de olmam ulan.
Tamam baba açayım.
Alacağım kızını. Vermeyeceğim.
Alacağım.
Vermeyeceğim lan.
Oğlum tamam.
Alacağım. Vermeyeceğim dedim sana lan.
Oğlum yürü.
Ulan anlayamazsın. Vermeyeceğim lan. Vermeyeceğim.
Alacağım.
Vermeyeceğim.
Alacağım.
Aa!
Aç Seferim. Anam. Ay Yıldız.
Abi, şu doktoru bir ara, nerede kaldı?
Ya aradım diyorum yani adam geliyormuş yoldaymış delirtmeyin beni. Aradım kaç kere arayacağım.
Yıldız iyiyim ben. Şey yapma, abartma.
Hey! Bunun ne işi var burada?
Ne demek ne işi var? Babam vurdu, yaralı.
Vallahi mı? Bağımız kalmadı mı?
He ıskalamış falan da Kuzey mermiye kafa atayım derken oğlum bak ağzını yüzüne çalarım bak buradan.
Ne duruyoruz? Haydi hastaneye götürelim.
Bağın vurduğu için olabilir mi süpersonik zeka kardeşim? Hı?
Ha, doğru.
Ah ya.
Çok canın yanıyor mu Kuzey abi?
Ne yapacaksın? Yanmıyorsa sen mi yakacaksın?
Aşk olsun ya, ben şöyle şey yapar mıyım?
Oğlum bak sus bak. Ne geldiyse senin yüzünden geldi bak başımıza. Aldın oradan o merdiveni. Çocuk ne güzel çıkıp gideceği yani. Zındık! Yılık!
Ben vallahi onu şey diye ya, şaka mahiyetinde yaptım öyle, gülelim diye şaka mahiyetinde.
Şaka mahiyetinde. Şaka olsun diye ha? Al sağ şaka. Kuzey ölseydi ne yapacaktık ula? He? Ya kurşun biraz daha yukarıya gelseydi ne yapacaktık? O zaman böyle gevrek gevrek gülüp şaka diyebilecek miydin acaba?
Vallahi ben işin bu raddeye geleceğini tahmin etmedim.
Öyle kalırsın işte böyle çilekli pamuk şeker gibi yüzünde.
Kuzey abi ver bir elini öpeyim.
Ya yürü git lan.
Çık, çık.
Ben yarın alacağım senin boyunun ölçüsünü.
Ya vallahi eşeklik ettim, kusura bakmayın.
Ben onu mu diyorum? Lüzumsuz. Espiye'deki olanlardan dolayı diyorum boyunun ölçüsünü alacağım diye.
Bir dakika ya. Esfiya mı? Ne oldu lan Esfiya'da? Ne oldu Esfiya'da?
Ama şimdi Espiye de yani oho! Bunlar sizi uyutmuş.
Poyraz.
Bir dakika ya. Kim uyuttu? Kim uyuttu lan yine? Kim uyudu? Nahide ne yaptın yine? Kim uyuttun? Kimi kaçırdın? Ne yaptın Nahide?
Benimle ne alakası var ya? Ben niye kaçırıyorum kimseyi? Ya şimdi sırası mı bunun? Adam kan kaybediyor.
Nahide damarında akan kanı bilirim. Bak yapma. Kesin bir şey oldu yine benden saklanıyor bak.
Oğlum, burada kurşunu yiyen benim. Gene sen trip at.
Canı yandı mı çok? Nerede kaldı bu doktor? Allah'ından bul doktor. Evin barkın yıkılsın. Kaç saattir yollardasın gelemedin. Bizi perişan ettin. Sen de perişan ol inşallah. Tez zamanda haberlerin gelsin. Evinin barkı yıkıldığının haberi gelsin inşallah.
Kafam şişti.
Ama bağırma lan, kanın fışkırır bak. Nerede kaldı bu Cihan doktor ya? Allah'ım yarabbim.
Nerede o Kuzey? Ha? Hani ben yanmayayım diye hastaneye git demiştin ha? Hani hastaneye gitmemiştin yalancı? Beni ihbar etmişsin.
Ben seni ihbar etmedim ki Yaşar baba.
Sus lan bana baba deme. Bak ön kapıda bir sürü polis toplanmış.
Ne? Ne polisi baba?
Ne polis mi?
Beni saklayın, beni saklayın.
Dur, sakin, tamam baba dur.
Çabuk saklayın. Saklayın beni.
Dur.
Nereye saklanacağım acaba?
Nereye git?
Ha? Koltuğun arkasına saklansam olur mu? Ha? Yok görünür. En iyisi perde, perde. Perdede. Saklayın beni.
Baba çık oradan, dışarıdan görünün ya. Gel benim arkama saklan. Zaten ufak tefeksin sen, bir şey olmaz yani. Ben seni sahip çıkarım, gel.
Ulan sen kendi bıyığına sahipsin salak. Hem ben vazgeçtim, saklanmayacağım. Saklanmayacağım.
Gerek yok zaten Yaşar baba. Ben seni şikayet etmedim.
Sana minnet eden senin gibi olsun lan. Hem bana baba deme, tamam mı? Ben saklamayacağım. Çünkü ben Kuzey'i vurmadım.
Ne?
Ne?
Poyraz vurdu.
Ne?
Bak oğlum, esas evlat olmak kolay değil. Şimdi sıra sana geldi. Babanın suçunu üstlenmek sana düştü.
Ne diyorsun baba, ben öyle bir şey yapamam. Yok öyle bir şey, hayır.
Yaparsın. Esas evlat olmanın gerekleri budur. Polisler geldiğinde göğsünü gererekten böyle karşılarına çıkıp Kuzey'i ben vurdum diyeceksin. Namusum için vurdum diyeceksin.
Yok ya. Kamerayı kim verecek o zaman?
İndir şunu.
Puh senin suratına cibiliyetsiz evlat.
Baba.
Baba, ben belki senin en gözde evladın değilim ama en vefalı evladınım. Gerekirse senin için adam vurur, gerekirse mahpusta yatarım. Merak etme sen. Ver lan. Ver.
Ver şunu birimizi vurmadan. Ayrıca da
Baba, haydi.
hapse girmene izin vermiyor.
Girerim Nahide. Girerim. Neden girerim biliyor musun? Çünkü o benim babam. Kafasını taşla yardım. Yüzükle boğmaya çalıştım. Ortadan ikiye çatırt diye kırdım. Biricik babam. Şimdi vakit niyet ödeme vaktidir.
Ya siz ne saçmalık duruyorsunuz? Kuzey şikayetçi olmayacağım diye size. Polisler geldiğinde de kimse kimseyi vurmadı deriz, olur biter haydi.
Biz lafımızı söylemeyecek. Babam hapse girmeyecek. Lakin babam yerine ben kendim bizzat girip ceza yatacağım.
Yıldız haklı, sakin olun.
Buyurun polis beyler.
Anam geliyorlar. Silah.
Hadi ver silahı, hadi ver silahı. Nahide. Kendine iyi bak. Seni özleyeceğim. Memur bey, gidebiliriz.
Nereye?
Ne bileyim nereye, yani ilk karakola gidiliyor ama siz beni direktman mahpusa götürün. Ben suçumu itiraf ediyorum. Kendi hür irademle ben vurdum.
Neyi vurdunuz beyefendi?
Bir araba sürerken tabelaya vurmuş da onu diyor memur bey.
Bu meseleyle daha sonra ilgileniriz. Biz buraya Nahide Kadıoğlu için gelmiştik.
Ne?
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 Bir benimle ne alakası var ya? Ben kimseyi vurmadım.
İkimiz de girdik içeri.
İnsan kaçırıp alıkoymak ve işkence etmekle suçlanıyorsunuz.
Ne?
Gene kaşla göz arasında kimi kaçırdın Nahide?
Vallahi bu sefer sizden birini değil, ex karım kaçırdıydım.
Uy yenge.
Suçunuzu itiraf da ettiğinize göre buyurun hanımefendi, gidelim.
Seferim, ben özle, çok özle. Yıldız, sen de özle.
Dur.
Memur Bey, bir yanlış anlaşılma var. Benim karım öyle profesyonel olarak insan kaçırmaz. O hobi amaçlı.
Lütfen zorluk çıkarmayın beyefendi. Geçin yerinize. Buyurun hanımefendi.
Sefer, Yıldız.
Ana bıyığı ver de ben de çıkayım.
Müsaade eder misin? Müsaade eder misin?
Yenge ya.
Uy yenge.
<clears throat> Sana esas evlat diyen dillerim kurusun böyle. Yürü lan eve. Yürü.
Ya silahını tutmadım diye yaptığın şeye bak baba.
Sen karışma. Oğlunu koruyorsun. Oğlunu. Senin yüzünden çok koruyorsun bunu. Yürü, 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 yürü.
Vay be, kime niyet kime kısmet.
İyi hadi. Bence geceye daha fazla olay karıştırmadan haydi kalk yatırayım seni.
Nerede yatacağım ben?
Nerede olacak? Abimin odasında.
Olmaz. Daha ilk günden ihanet edemem Nahide'nin anısına. Sen beni kendi yatağına yatırma abiciğim.
Yengem için yani diyorsun öyle.
Tabii. Sen şimdi başımda bekleyeceksin ya. Abinin odasında şey olursun, rahatsız olursun.
İyi tamam haydi kalk. Kalk yatırayım haydi. Ya tutun tutun bana.
Al.
Yavaş yavaş. Dur önce ayaklarını kaldır ha. Yavaş. Hadi bak üç deyince kalkıyorsun ha.
3.
Dur dur dur.
Yıldız!
Abi!
Kesin bunlar bize sensör taktı.
He, sensör taktık. Hem de böyle öpücüğe duyarlı sensör taktık yani. <laughs> Yazıklar olsun ya. Benim Nahide mahpus damlarında çürüyor. Siz burada rahat rahat oturuyorsunuz gevrek gevrek.
Ne mahpusu lan? Alt üstü bir gece nezarethanede kaldı.
Sen öyle san. Avcılıktan aradılar. Nahide'yi kompliman içine almışlar.
Ne? Ne diyorsun sen abi?
<laughs> Şule midir nedir bak şunu, ara bak şunu. Ne geldiyse onun yüzünden geldi başımıza bak. Şikayetini geri çeksin lütfen, ara şunu Kuzey artık.
Yok ya. Benim ne işim olur ya? Ne muhatap olacağım onunla? Hayret. Sen dayak yemekten korkuyorsun değil mi?
Oğlum dayak yemekten falan korktuğum yok bak. Ben bu sefer kendi yapacaklarımdan <laughs> korkuyorum yani. Ben de mi gireyim mahpus damlarına Kuzey ya? Lütfen ara şunu yani. <laughs> Şule, Allah'ından bu Şule. Tez zamanda kötü haberleri gelsin inşallah. Parmaklıklar arasına sıkış kal inşallah.
Abi, abi tamam bak ağlama. Arayacak Kuzey değil mi? Arayacaksın.
<laughs>
Tamam ya.
Bak bak arayacak, tamam ağlama abi. Ben şimdi size aşağıda güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Böyle güzel bir kahvaltı. Siz de hazırlanın aşağı inin, tamam mı?
Tamam.
Yiyemem ben şu an, nelerin peşindesiniz ya.
Haydi, haydi. Tamam ağlama, tamam.
Nasıl ağlamayayım?
Kuzey, sen de şimdilik bununla yetin.
Hala neyin peşindesiniz ya? Al yuttum. Nelerin peşindesiniz hala, birbirinize öpücükler atıyorsunuz havalarda ya.
Bunu yakala bak, başka yok.
<laughs> Ver şunu bak. Şunu geri ver bak lütfen, kötü oluyorum. <laughs>
Oğlum bana yeni kazak vereceksin.
Oh, evimdeyim. Saray gibi evimdeyim. Oh. Hmm.
Koyayım mı sana?
Oh, mavişim benim. Senin çay koyan ellerini öperim senin.
Afiyet olsun öküzcüm.
Pampacığım, peynirden yedin mi? Yandım. Yandın mı? Sen daha çok yanacaksın, zıp çıktı.
Ya abi ya, abi bari kahvaltı ederken çıkar şunu.
Bıyık ya. Nereye koyacağım ya? Kendimi böyle cıplak hissediyorum yani.
Oğlum seninki de iyi ha. Böyle yemek falan yerken çıkar kenara koy. Halbuki benim gibi fırça sapı gibi böyle ciciş, minnoş, böyle bebeksi bıyığın olsa gerçek. Onda sıkıntı oluyor. Çorbaya giriyor, çaya giriyor. Hep sıkıntı yani.
Bak düzgün iç o çayı. Vallahi kazağın üstüne falan dökersin seni paralarım burada. Daha iyi aldı o kazağı bana. Yapma lan. Lan.
Çubuk.
Nahide! Karım! Nahide! Oğlum arasana şu kadını ya. Şule midir nedir? Ara şikayetinden vazgeçsin.
Oğlum bu saatte o uyuyordur.
Oğlum ararsın uyanır işte. Ara uyansın.
Lan uyanırsa Godzilla gibi uyanır. Allah Allah ya bir yedirtmedin şu kahvaltıyı. Arayacağız diyoruz ya.
Ben seni anladım. Sen dayak yemekten korkuyorsun değil mi Kuzey abi?
Oğlum sen beni öyle takma bıyıklı, çakma ordu smackdown'cılara benzetme. Ben döverim adamı.
Sabah şerefleriniz hayır olsun. Aa.
Kuzey Bey, afiyet olsun. Rahatınız yerinde mi? Ah, çok güzel. Hemen bir yastık getir, Kuzey Bey'in arkasını destekleyelim, rahatı bozulmasın.
Getireyim baba.
Lan tırsık, yılık. Babam mecazi anlamda diyor. Hemen, hemen şey yap yani, hayret bir şey. Ama sen de hala bu yalakayı evlat diye seviyorsun ya. Pes ya.
Yaşar amcacığım ne yalan söyleyeyim. Vallahi beni vurdun ya, dünyaları verdin bana.
Lan konuşma konuşma. Vallahi böbür böğrünü delerim ona göre ha.
He, bağımı duydun. Alalım Kuzey Bey masadan haydi.
Lan ben varken sana mı laf düşer? Değil mi baba? Ben buradayım.
Ama çocuk da haklı yani bir yandan. Diyeyim ki Kuzey oğlum diyeyim. Konu komşunun diyeyim. Diline düşmeden diyeyim. Acaba efendi efendi evine mi gitsen diyeyim. Haydi.
Heh.
Doğru. Ben gittim. Aa, aklıma ne geldi? Şimdi ben giderken dalgınlığıma gelir karakolun birine giriveririm, ondan korkuyorum.
Lan fasulye zırhı. Bana bak. Eğer gidersen karakola marakola ben de derim ki namusumu temizledim. O zaman sen ayıkla pirincin taşını.
Tamam baba. Kuzey bu evden gidecek ama bir şartla. Bağ koyduğun yasağı kaldıracaksın.
Yok. Şartmak yok. Şartmak yok.
İyi. O zaman Kuzey yerine ben gider şikayet ederim sizi.
Ah, görüyor musun Hanife? Görüyor musun Hanife? Bunları doğuracağına taş doğraydın sen vallahi.
Tövbe de tövbe.
Baba ben hariç değil mi?
Sen taşın daha büyüğüsün, kara taş.
Karabaş ne ya? Ayıptır ya milletin yanında köpek mepek karabaş ayıptır baba.
Ha, ne haliniz varsa görün. Bak, bana bak. Bir daha seni kızımın yanında görürsem yarım kalan işi tamamlarım ona göre. Ha. Yürü kız, evimizde kahvaltı edelim. Hadi yürü.
Mavişim sen beni bırak hadi evime, ben gideyim. Sorun çıkmasın.
Tamam haydi.
Ya siz neyin gevşekliğini yaşıyorsunuz? Nasıl insanlarsınız ya? Oğlum beni delirtmeyin. Benim karım içeride. Senin ablan içeride. Hiç mi merak etmiyorsun sen?
Oğlum niye celallendin bu kadar? Tam ziyaretlerine gideriz hadi.
Ay yengeme selamı söyleyin ha. Daha içeride zaten ben giderim onu görmeye.
Allah'ım sen sabrı. Bıyık mı? Bıyığımı şey yapma.
Şuna bak ya. Süt dökmüş kedi gibi nasıl da suçsuz suçsuz oturuyorlar orada.
Vallahi gören de sizi masum sanır ha. Yenge nasılsın, iyi misin?
İyiyim Yıldız'ım. İşte ne kadar iyi olunabilirse. Ben iyiyim de Seferim sağ oldu.
Ben sana küsüm Nahide.
İnsan hiç hapisteki karısına küser mi?
Küser. Karısı kocasını düşünmeyip mahpusa girerse, kocasını böyle dışarılarda yapayalnız bırakırsa küser yani. Ya ben sensiz ne yapacağım Nahide dışarılarda? Geceleri falan nasıl uyuyacağım hiç mi düşünmedim beni?
Kıyamam. Çok haklısın Seferim. Ben bu dul yabaninin aklına uydum, bir eşeklik ettim. Emme sen beni affet.
Kuzey, çok mu kızıyorsun ba?
Çok kızıyorum abla. Şu halinize bir bak Allah aşkına, düştüğünüz duruma bak ya.
Kuzey ben ne ettiysem senin iyiliğin için ettim. O şırtan karı senin yakandan düşsün diye ettim.
Abla, Şule'den ben de kurtulmak istiyorum ama sence yolu bu mu? Yani yolu kıza gülme gazı verip işkence etmek mi?
<laughs> Ya azıcık gülsün diye yaptık. Bak ama gazı yiyince o buz gibi karı vallahi tereyağı gibi eridi ya. <laughs>
Abla ben ne diyorum, sen ne diyorsun Allah aşkına ya?
Ya ne yapayım, bu da benim bağımlılığım. Ben haftada bir birini eteleyip bayıltmazsam kendime gelemiyorum ya. <laughs>
Bana bak, hepinize söylüyorum. Bundan sonra Şule ile kimse uğraşmayacak. Sefer de dahil. Anladınız mı beni? Bu benim meselem. Yıldız?
Tamam ha.
Tamam, ben de söz veriyorum. Ben senden habersiz artık hiç kimseyi eteleyip bayıltmayacağım.
Sağ ol abla, Allah razı olsun.
Süre doldu.
He tamam.
Bir şeye ihtiyacın var mı abla?
Yok yok, anamgiller getirdi. Hadi görüşürüz. <laughs>
İyi hadi biz kalkalım. Siz az biraz hasret giderin ha. Yengecim ben sana üç beş bir şey getirdim ama yine istersen söyle, tamam mı?
Ah benim düşünceli görümcem. Sen çok seviyorum.
Haydi.
Nahide bir şey yapma, ben seni bir şekilde bu delikten çıkaracağım ben seni.
Sen beni düşünme Seferim.
Ne demek düşünme Nahide ya? Ben seni düşünme bir saniye bile geçmiyor benim hayatımda yani. Düşünme ne demek?
Ah benim canım kocam, canım. Ya ben, ya ben. Sen o kara gözlerinde sefere çıkmadığım her saat yanıyorum, kavruluyorum. Ben Nahide'ni sakın unutma, tamam mı? Bana mektup yaz.
Yazmam mı kız? Yazarım, en güzel mektupları yazarım sana. Hem de ucunu da yakarım o mektupları.
Ah ben de o ucunu ruj sürer öperim. Şişt, bir kere öpeyim mi?
Nahide saçmalama, adamların yanında yapma şunu ya.
Hadi hadi konuş.
Bu ne bu ya şu an? Bir iki dakika romantizm yapınca pis bıyık ya.
Olsun. Sen bıyıksıza yakışıklısın.
Değilim Nahide de sen öyle diyorsan öyle olsun. Görüş bitti.
Seferim beni sakın unutma, tamam mı? Bana bak, benim yokluğumda sakın duş alayım deme. Yoksa seni çok fena yaparım.
Sadece bileklerime kadar elimi yıkayacağım. Duş yok. Duş yok Nahide.
Aferin. Sefer.
Seni seviyorum Nahide.
Olmadı mı?
<laughs>